Merhaba arkadaşlar, ben 10A sınıfından Berra Korkmaz. Bugün sizlere Mustafa Kutlu'nun Hüzün ve Tesadüf adlı eserindeki Uç Selahattin Uç hikayesini seslendireceğim. Taş duvarın gölgesine yatmışım. Sırt üstü bir yere uzanmış, gökyüzünde bulutlar. Yahu bu ne biçim gökyüzü, bu ne parlaklık. Gözlerim kamaşıyor. Ya o mavi, o mavi. Bulutlardan bir pekosbil çıkarıyorum. Bir ot sokarcı. Bir Doğu Ekspresi çiziyorum. Uzun bir katar. Dumanını püskürte püskürte geçiyor üzerimden. Geçerken nasılsa Semahat ablanın akça pakça yüzüne dönüşüyor. Şuradan iki ekmek alıver bana civanım diyen sesine, çukurlaşan gamzelerine. Öğleyle ikindinin arası uzun mu uzun, geniş mi geniş, kıpırtısız, gamsız yaz günleri. Taşranına unutulmuş kavun kokulu, taze çökelek kokulu günleri. Leylekler biçilmiş tarlalarda geziniyor, rengarenk arı kuşları havada neredeyse sabit kalacak gibi kanat çırparak avlanıyorlar. Ben öyle sırtüstü toprağın serinliğine sığınmış, birkaç çiçek çimen ezmiş, etrafı ot kokusu yaymış, ellerim ense kökümde kenetli gökyüzüne bakıyorum. İçimde maceralar, seyahatler, kahramanlıklar, çıt yok. Ara sıra uzaklardan geçen bir benzinli Austin'in hırıltısı işitiliyor. Hacı Beşir'in damına aktaran ustaların çekiç sesleri, arılar, sinekler, kelebekler derken bir uğur böceği çıplak dizme iniş yapıyor. Anlaşıldığı gibi henüz kısa pantolonlarla dolaştığımız yıllar. Yavaşça doğrulup böceği parmaklarıma alıyorum. Parlak kırmızı üzerine siyah benekler. Bir parmaktan ötekine dolaşıyor. Şimdi bir dilek tutmalı ve böceği uçurmalıyım. Ama ne? At üstünde bir yiğit olayım. Battal Gazi gibi ok işlemeyen, kafir ülkesini bir uçtan ötekine alayım. Kahramanlar ölmez. Böyle bir film görmüştüm Yenişehir sinemasında. Yok ya, ölmemek diye bir şey var mı? Babam öldü. Ben böyle duvar diplerinde kaldım. En iyisi büyüdüğüm zaman bir büyük adam olayım. Edison'u biliyordum. Sonra Ay'a seyahat, denizler altında 20.000 fersah, kara korsan, çelik bilek. Yok yok, en iyisi biz şu maçı kazanalım. Yukarı mahalleye bir düzine gol atalım. Böyle geçiştirip içimden böceğe uç uç haydi dileğimi tuttum diyorum. Böcek uçuyor. Bir süre takip ediyorum. Galiba kanlı evin saçaklarına doğru yükselip kayboluyor. Kanlı evden yana bakıyorum. Bir adam bir vakitler bu evde bir cinayet işlemiş. Polisler gelip götürmüşler. Karısını kıskanıyormuş dediler. Ev o gün bugün boş. Boş bir bina esrarlı oluyor. Karanlık. Etrafını budanmamış ağaçlar, yılan delemez olmuş çalılar, otlar kaplamış. Kırık pencere camlarından geçen rüzgar korkunç ıslıklar çalıyor. Ve biz bu kanlı evin bahçesine kaçan topları gidip alamıyoruz. Yaşar hariç, Arap Yaşar, Hamal Ali'nin oğlu, kapkara bir çocuk, yalın ayak gezer, sebze halinde eğleşir. Evleri mahallenin altında, ırmak kenarında. Gölgesine sığındığım taş duvarın önüne top sahası uzanıyor. Pazar kurulduğu günlerde sebze meyve arabaları, iri tomruk yüklü kamyonlar, askeriye cemseleri dolaşır burada. Zemini bir karış toz, iki ucunda iki kale. Direkleri belirlemek üzere birer taş koymuşuz. Aşağıda Saatçi Sıtkı'nın evi yapıldığında ameleler kireç eritmişlerdi de biraz araklayıp sahanın çizgilerini bile çekmiş idik. Ne maçlar yaptık burada. Dizlerimiz, dirseklerimiz ne kadar kanadı. Mektep zamanı okuldan çıktı mıydı soluğu burada alırdık. Çantalar bir yana, ceketler önlükler öte yana. 2'de haftayım, 4'te bitiyor sözü uzar, goller 12'ye çıkardı. Ta ki akşam ezanları okunup babalar işten dönmüş, yerler mühürlenmiş, evli evine, sıçan deliğine girmiş oluncaya kadar.
İşte şimdi yine yukarı mahalleyle maçımız var. Ben de kalecimiz Selahattin'i çalıştırıyorum. Selahattin 9, ben 12 yaşındayım. Bu duvarın gölgesinde onu bekliyorum. Evleri karşıda, çok geçmez koltuğunun altında, havası düşmüş, pörsük bir top. Bir elinde dut pekmezi sürülmüş bir parça ekmek. Yiye yiye gelir. Selahattin, işte dedim ya, biraz düşkün boğazına. Biraz saf, biraz şişman. Gülünce gözlerinin içi güler. Selim abi der bana. Sözümden çıkmaz. Ulan Selahattin, azıcık az yesen olmaz mı? Seni adam etmek için uğraşıyorum. Sonunda Turgay Şeren olacaksın. Berlin Panteri. Selahattin'den önce onun ve tabiatıyla mahallemizin köpeği Vidi fırlıyor kapıdan. Hey be, Vidi bu. Beyaz tüylü bir ok gibi. Yelelerini savuran bir Arap atı gibi. Ne o geliş öyle? Dik ve mağrur. Koşuyor. Selahattin netice itibariyle gelip duracağı iki taş arasındaki kalenin ortasına varıp dikiliyor. Selahattin bu defa işi ciddiye almış. Eski yün çorap boğazlarından çıkardığı parçalarıyla dizlerine dizlik takmış. Ellerinde lime lime iki meşin eldiven. Dut pekmezle ekmeğini bile almamış. Aferin ona. Sahada iki tur atıp ısınıyoruz. Yan yana giderken havaya sokmaya çalışıyorum. Önemli bir maç bu. Kemal de ciddiyetle dinliyor beni. Sanırsın 40 yaşında. Sonunda bir elimi dost ve ağabey olarak omzuna koyup "Bak Selahattin, sen şu mahallede bir numarasın" diye başlayan söz son öğütlerimi de sıralıyorum. Beyaz ve düzgün dişleriyle gülümseyip "Merak etme Selim abi" diyerek kaleye geçiyor. İlk topları ağırdan daha iyi uzandığı sağ tarafına yuvarlıyorum. Selahattin tombul gövdesiyle porsuk topun üzerine atlıyor. Sevinerek kalktığında kirpiklerine kadar toza bulanıyor. Bir süre sonra ikimiz de o mekandan çıkıp tribünlere, lebelep dolu yeşil çim sahalara gidiyoruz. Güneş tepemizde parlıyor. Her ter topuğumuzdan çıkıyor. Alkış, alkış, alkış. Yer gök inliyor. Kah ben 90'a takılan bir gol atıyorum, kah Selahattin 90'a giden bir topu uçarak çıkarıyor. Attığım toplara daha sert vurmaya başlıyorum. Her vuruştan sonra haykırarak "Uç Selahattin uç." Selahattin var gücüyle atlıyor toplara. Birkaçını kaçırıyor. Kaçırdıkça hırslanıyor belki. Kale arkasında Vidi. Ondan 10 kat heyecanlı. Her kaçan topu daha yere değmeden yetişiyor, başını da bekliyor, ağzını almaya çalışıyor. Ve nihayetinde gerçekten sıkı bir şut atmaya niyetleniyorum. Selahattin sezmiş gibi ayak parmakları üzerinde yaylanıyor. Belini öne eğmiş, gözlerini kısmış bir tel gibi gerilerek bekliyor. Tozdan terden çamura bulanmış perçemleri alnında, yanakları kızarmış ve bu saf ciddiyet çocuğa lügata gelmez bir güzellik katmış. Var gücümle asılıyorum topa. Uç Selahattin uç. Ve Selahattin uçuyor. Top geçtikten sonra düşüyor yere. Kötü bir gol yedi işte. Alkışlar kesiliyor. Toz zerreleri bir an yükselip dağılan konfetiler gibi yağıyor çocuğun üzerine. Selahattin düştüğü yerde kalıyor. Kim haber veriyor bu dehşet anını bize? Nasıl oturuyor onlarca ton yük dizlerimize? Vidi benden önce olup biteni anlamış, acılı sesler çıkararak yerde yatan Selahattin'in başucunda bir o yana bir bu yana sıçrayıp duruyor. İçimde bir panik, diz bağlarım çözülmüş. Sesim nereye kaçtı? O kesilesi sesim. Hacı Beşir'in damını aktaran ustalara doğru koşuyorum. Ustalar yüzünü yalamakta olan Vidi'nin önünde Selahattin'in henüz sıcak ve kırılgan gövdesini topluyorlar.
Ben orada kale direği niyetine diktiğimiz taşın üzerinde çenelerim birbirine vurarak ve gözlerimden pıtır pıtır yaşlar dökerek önce bahçe kapısından fırlayan ablasını, sonra ustaları görmesiyle birlikte yere yığılan annesini, yükselen feryatları, giderek toplanan kalabalığı, geçen bahar birlikte yaptığımız ve evlerinin önündeki elektrik direğine takılıp kalmış olan uçurtma iskeletini, maç saati yaklaştıkça her şeyden habersiz birer birer gelen arkadaşlarımızı, Vidi'nin kalabalık etrafına çaresiz çırpınışlarını seyrediyorum. Üstelik top kanlı evin bahçesine kaçtı. Arap Yaşar sebze halindedir şimdi. Kim gidip alacak topu? Ellerime bakıyorum. Elimde Selahattin'in lime lime bir eldiven teki. Kalkıp gideyim. Şu bahçeye gireyim. Kanlı evin kanlarına bulanmış pörsük topu alıp bulayım. Artık ne cadılar ne baykuşlar bir şey yapamaz bana. Kara korsanın, mavi sakalın, top sahasının laneti üzerime yağdı. Ne de olsa bir cinayet işledim. Bundan böyle alnımda var bir leke, bir ağır yük incecik bileklerimde. Hey sen Uğur böceği, az önce tuttuğum dileğe ihanet eden hayvan. Rastlarsan gökyüzünde Selahattin'e af dilediğimi söyle.